I'm a freak in the sheets, but I got class. I'ma grab an ass if you want it. Best you ever had, give it to you mine. Ooh. I'm the girl that they don't talk about, quiet with a big mouth. Listen for the doubt, then call it. Make you out for what you say to me. Look at every.
Merhaba arkadaşlar, Gülsümün El Emeği kanalına hoş geldiniz. Sizinle yine yeni bir videoyla tekrar birlikte olacağız inşallah arkadaşlar. Size değişik bir örnek çıkarttım arkadaşlar böyle. Bey Beğendi Hanım Dilendi modelinin değişik versiyonu arkadaşlar. Bey Beğendi Hanım Dilendi modelimizi ortadan başlıyoruz. Bunu bir köşeden başlıyoruz, öbür köşede bitiriyoruz arkadaşlar. Bu modelimiz böyle hem kolay hem basit. İstediğiniz büyüklükte yapabiliyorsunuz. İstediğiniz oranda büyütüp ve de küçültebiliyoruz arkadaşlar. Kenarında istediğiniz şekilde tığlama yapıp buralardan da ulayabiliyoruz. İster böyle ister üçgen şeklinde kullanabiliyoruz arkadaşlar. Bunu size şimdi göstermeye çalışacağım. Benim yine elimde fazladan kalmış iplerim var orta kalınlıkta. Onlardan yapacağım arkadaşlar. Yine elimde bir numaralı tığım var. Onunla nasıl yaptığımı size göstereceğim. Nasıl başladığımı arkadaşlar. Zincirle başlıyoruz. Önce bir 5 zincir çekiyoruz arkadaşlar. 2, 3, 4, 5 zincir. Tekrar bu başladığımız yere batıp buraya bir halka yapıyoruz. Sonra 1, 2, 3, 4 zincir yapıyoruz arkadaşlar. Tekrar bu halkamızın içine dönüp ikili trabzan yapıyoruz. 3 tane ikili trabzan yapıyoruz. Bir zincir çekiyoruz arkadaşlar. Tekrar bu kenara 3 defa da çekiyoruz. Tekrar dönüyoruz buradan. Artık artırdık şu bir zincirlerle artırdık arkadaşlar. Şimdi ikinci sıraya geçiyoruz. 1, 2, 3, 4 zincir çekiyoruz. Tekrar bu bir zincirin boşluğumuzun arasına yine ikili trabzan yaparak 3 defa üçlü trabzan yapıyoruz. 3 defa batarak Bir zincir çekiyoruz. Yine karşıya geçiyoruz arkadaşlar. Şu karşı boşluğumuza 1, 2, 3 zincir yapıyoruz. 3 dolgu yapıyoruz. Üçlü trabzan yapıyoruz arkadaşlar. Yine bir zincir çekiyoruz. 3 defa da çekerek burayı artırdık. Bakın önce bir tane üçlü trabzan yaptık. Bir üst sırada kenarlarına zincir yaparak arkadaşlar 2 tane yaptık. Şimdi bunları büyütüyoruz. Yine 1, 2, 3, 4 tane zincir çekerek hemen kenardaki boşluğumuza batıyoruz. Üçlü trabzan yapıyoruz. İki defa da çekerek 3 tane trabzan yapıyoruz. Ben bunu bir zincir çekiyorum sıkı olsun diye. Siz burayı eliniz sıksa 2 zincir çekebilirsiniz arkadaşlar. 1, 2, 3 tane üçlü trabzan yaptık. Bakın bir zincir çekiyoruz. Kenarlar, bu kenarlardan artırarak çoğaltıyoruz her sıra arkadaşlar. 1, 2, 3. Bakın ilk sıra bir tane yapmıştık arkadaşlar. Kenarlara boşluk yapmıştık. İkinci sıramızda 2 tane üçlü trabzan. Üçüncü sırada 3 tane üçlü trabzan. Bu her sıra artıyor arkadaşlar. Buraya yine bir zincir çekiyoruz. Aynı yere tekrar batarak burada çoğalmasını sağlıyoruz. Tekrar dönüyoruz. 1, 2, 3, 4 zincir çekiyoruz. Yine bu bir tane zincir yaptığımız yere tekrardan ikili trabzan yaparak burayı yine büyütüyoruz. Bu böyle her sıra artırarak istediğiniz büyüklükte yapıyorsunuz arkadaşlar. Bir zincir. Trabzanı herkes bildiği için biraz hızlı yapıyorum arkadaşlar. İki defa da çekiyoruz.
Bir zincir. Yine bakın şu kenardaki 4 zincir, bir zincir çekip 3 defa da çektiğimiz yere yine 3 defa dolduruyoruz. Üçlü trabzan yapıyoruz. Bakın burada çoğalttık şimdi. Bir kenara yaparak bir bu tarafa yaparak böylece çoğalttık. Şimdi bir zincir çekerek tekrar dönüyoruz. 2, 3, 4 zincir çekiyoruz. Pardon arkadaşlar. Buraya bir zincir çekiyoruz. Yine 1, 2, 3 defa da çekerek bakın böyle burayı çoğaltma işlemini yapmış bulunuyoruz. 2, 4, şöyle 4, 1, 2 defa da çekerek üçlü trabzan yaptık yine. Bu aralara üçlü trabzan her boşluklarımıza 3 defa doldurarak buraları böyle yapıyoruz arkadaşlar. Her sıra hem arkadan hem önden artırıyoruz arkadaşlar. Bir sıra gidip bir sırada artırmıyoruz. Bakın 2, 3. Bir zincir çekiyoruz. Buradan üçlü 3 defa da çekerek, bunu 3 defa da çekiyoruz ki arkadaşlar bu kenarı kasmasın, rahat dursun. 2 defa da çekersek bu kenar böyle toplayabilir. Burası kısa kalabilir arkadaşlar. O yüzden 3 defada. Bir sıra daha artıralım. Sonra toplayalım arkadaşlar. 2, 3, 2, 3, 4. 4 zincir çekiyoruz. Yine kenarına hemen boşluğumuza ikili trabzan yapıyoruz. Bir zincir. Üçlü trabzanlarımın arasına daha önce de söylediğim gibi ben bir zinciri yapıyorum. Biraz sıkı dursun diye. Siz iki de yapabilirsiniz.
Elinizin sık örgüsüne, gevşek örgüsüne bağlı elinizin sıklığına, gevşekliğine göre siz ayarlayabilirsiniz aralarını. Bakın bu kadar büyüttük. Şimdi buradan geri dönelim arkadaşlar. Şimdi artık artırmıyoruz. Toplamaya geçelim. Şimdi 1, 2, 3 zincir çekiyoruz arkadaşlar. Hemen buradan hiç artırmadan hemen bu boşluğa, trabzanımızın arasındaki boşluğa hemen batıp iki defa da çekip üçlü trabzan yaptık. Yine bir zincir, üçlü trabzan, alt sıralarda olduğu gibi aynı işlemimizi üstte de devam ediyoruz. Bir zincir. Şimdi bu tarafına geldik. Şimdi buradan da arkadaşlar tığımızın başına dolayıp iki defa da böyle çekiyoruz arkadaşlar bu tarafa. Şimdi buradan dönüyoruz. Her döndüğümüzde 1, 2, 3 zincir çekiyoruz arkadaşlar. Buraya ikili trabzan yapıyoruz. Artık toplamış oluyoruz. İçeriye içeriye kaydırıyoruz arkadaşlar. Buradan döndük. Bir zincir. En altta her sıra artırdığımız gibi burada da her sıra ortaya doğru topluyoruz arkadaşlar. Küçültüyoruz sıralarımızı. Bir zincir. Şimdi buradan bir tane doluyoruz. Buraya batıyoruz. İki defa da çekiyoruz bu tarafa. Bakın toplamış oluyoruz. 1, 2, 3 tane zincir çekiyoruz arkadaşlar. Hemen bir ortaya şu iki trabzanlarımızın arasına batıyoruz arkadaşlar. Yine iki defa da çekerek Sıralarımızı bu kenardan eksiltiyoruz. Şimdi yine burayı tığımızın başına alıyoruz. Toplayarak böyle iki defa da çekerek burayı kaydırma işlemini yapıyoruz. 1, 2, 3 zincir çekiyoruz arkadaşlar. Tekrar bu araya bu defa 2 tane üçlü trabzan yapacağız. Her sıra küçülüyor arkadaşlar. Bir zincir. Buradan bir iki defa da çekiyoruz. Bakın 1, 2, 3 zincir. Şimdi tek yapıyoruz. Tek üçlü trabzan. 2, 3. Yine iki defa da çekiyoruz. İlk başta olduğu gibi yine 1, 2, 3 zincir çekiyoruz. Buraya batıyoruz ve bitiriyoruz arkadaşlar. Bakın bitirdik. Bu kadar arkadaşlar. Bu kadar kolay, zahmetsiz, istediğiniz büyüklükte artırarak yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi bir de kenarını yapalım. Pembe ipimizle kenarını tığlayalım arkadaşlar. Şimdi şu kenardan başlamıştık. Yine şu kenardan zincirimizle şöyle yapalım. Bir tane şuraya sıkıştıralım. Şimdi her boşluğumuza arkadaşlar iki tane 3. 3 tane batarak her boşluğumuza, şu kenarlardaki çektiğimiz zincirlere 1 2 3 1 2 3 batarak buraları böyle dolduruyoruz. 2 3. Bunu kareler yapıp kenarlardan şöyle toplayarak arkadaşlar birbirine ulayarak motifler hazırlayabilirsiniz. Şu kenarlarına geldiğimizde arkadaşlar 1 2 tane dolduruyoruz. Bir zincir çekiyoruz arkadaşlar. Yine aynı yere dönerek 1 2 tane yine batarak arkadaşlar köşemizi dönüyoruz. 1 2 3 1 2 3 2 3. Yine köşemize geldik. 1 2 dolduruyoruz. Bir zincir çekiyoruz. 2 dolduruyoruz 2 defa. Tekrar öbür boşluğumuza batıyoruz. Bakın.
Yine bu yandaki köşeye gelince arkadaşlar iki defa doldurduk. Bir zincir çektik. Tekrar yine iki defa yapıyoruz. Her köşede köşemizi dönüyoruz bu tarafa. 3. Artık bitiriyoruz. Bu köşemize geldik. İki tane yapıp gitmiştik arkadaşlar. Tekrar iki tane yapıyoruz. Bir zincir çekiyoruz. Buraya bağlıyoruz. Düğüm atıyoruz. Burada bitiriyoruz arkadaşlar. Bakın. Bunu da kaybedelim ipimizi. Bakın arkadaşlar. İster bunu böyle üçgen, ister böyle kare kare yapabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle istediğiniz şekilde, istediğiniz yerde kullanabilirsiniz. Benim çok hoşuma gitti. Bakın. Çok güzel örmesi, hem duruşu çok şahane arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayınız lütfen. Bana destek çıktığınız için çok teşekkür ediyorum. Tekrar başka bir videoyla tekrar buluşmak dileğiyle size Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın.